Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta challenge'lar yapacağız. Evet, yanımda Hakkı var. Merhaba de Hakkı. Hakkı'nın kanalına destek olmayı unutmayın. Çocuk çok emek veriyor ama emeğinin karşılığını alamıyor. Daha 4 abonesi var. Evet Hakkı. Hakkı.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Hakkı Zaten. Hakkı, benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Açıklamalara linkini koyacağım kanalının. Evet. Şimdi zıplamaca challenge yapacağız. Dynamike alacağız. Bir sonraki oyunumuza kodu göndereceğim ve kodda siz de gelebilirsiniz, katılacaksınız. Açıklamalara kodumu koyacağım ve bir sonrakinde siz de gelebilirsiniz. Evet, şimdilik iki kişi başlayacağız. Başla. Hazıra bas şimdi Hakkı. Evet.
Arkadaşlar ben de TikTok çektim arkadaşlar. TikTok eğer siz de bu videoda olmak isterseniz TikTok videolarında bu arada artık inşallah TikTok kodunu söylerim ben ve hatta o bana yazar. Ay öldüm ben.
Zaten Hakkı şu an sen video çekiyorsun değil mi?
Çok zor.
Evet, çok zor. Kutuya gitmeye çalışıyorum şu an.
Ben Discord'da
İlk başta ben yanlışlıkla yürüdüm.
çok zor. <laughs>
Hakkı ilk başta yanlışlıkla yürüdüm. Hakkını helal et.
Tamam şu an ben de yoruldum şu an bak. Ben sana yardım edeceğim şimdi, tamam.
Evet. Bu çok zor. Ben gaza gideceğim enerji alsam diye. Aksesuar kullanabiliyoruz.
Çok zor ya. Arkadaşlar size deneyim ben. Gerçekten çok zor çünkü. Çok zor.
Hayır, yanıma adam geldi. Şu anda ben öldüm. Ana ölmedim.
Evet.
Öyle ha, öldüm. İki kişi gelmişti yanıma, öldüm. Evet, şimdi Hakkı'yı izleyelim.
Evet. Hadi be. Öldüm ki ben. Öldüm ki ben. <laughs>
Evet, o zaman yarışmaya hiç kimse kazanmadı. İlk üçe girmemiz gerekiyor, tamam mı? Görevimiz bu. İlk üçe girmek.
Tamam.
Hakkı o zaman ilk başta ortaya doğru gel.
Ben gidiyorum tamam.
Ortaya doğru yaklaşsana. Aslında bu bak.
Ben ortaya gidemem oğlum.
Bir şey daha deneyeceğim.
Ben ortaya gidemem.
Ama bunu tek başıma yapamam.
Ben
Ayı kapanı yapacağız. Nasıl bir şey biliyor musun? Bunu bir sonraki arkadaşlarla yapışımda yapacağım. Ben Nita alacağım. Hiper ayıyı alacağım. Siz de mağara arasında kaçmaya çalışacaksınız. Ve dışarı çıkmak yasak. Ben ortadayım Hakkı.
ben şu an geliyorum, bekle. Geliyorum. Bir tane kutu aldım, geliyorum.
Kutu almak da çok uğraştırıyor ya. Oradaki enerji.
Ya bu ne öyle?
Hayır ya, adam gelip gelip duruyor.
Çile çile ya. Çok zor.
Adam geliyor.
Bana geliyor şu an. Ben şu an kaçmaya çalışıyorum.
İmkansız.
Bak.
Ama böyle bir zorluk var bir de çünkü şey var. Yanımızda botlar var ya, onlar da bizle aynı şeyi yapmıyor. Evet, öldüm arkadaşlar. Hakkı sen yaşıyor musun?
Bir kutu girdim. Bir kutu girdim.
İlk üçe girdim.
Tamam, ben de ilk 3'e girdim. O zaman sen ilk 2'ye girdiğin için bir puan sana.
Oley. Helal.
Bir puan aldın, evet Hakkı. İzliyorum seni şu an. Bir puan aldın. Şu an yensen de yenilsen de bir şey olmuyor. O Carl öldürdü beni ya. Çok beleşçi. Videomuz
Çok ama 11'lik kaldı. 11'lik kaldı. Zordu.
ben de 7'lik zaten.
Evet.
Evet.
Bir bak kaç kazanıyor? Kaç kazanıyor?
3'te bitirince kazanıyor. İlk 3'e gireceğim ve 3 tane puan kazanmamız gerekiyor. Bir puanım var senin Hakkı. Ben bu sefer pusmayı deneyeceğim.
Tamam.
Şöyle bir mantıkla.
Tamam.
Evet, El Primo geliyor. Şimdi işimiz bitti. Gelme koçum. Ha, gelmiyor ya. İyi. Yine de güzel kaçıyorum ya.
Ben köyde pustum. Aa ben şu an köyde pustum. <laughs>
Ben de şaldan pustum. El Primo beni gördü, o yüzden geri gittim.
Tamam ben şu an pustum sonra ya.
Ama bu videomu izlemez. Bu video güzel ya.
Kimse beni burada bulmaz.
Ha bu arada akşamüstü, yani akşama yakın zamanlarda Noslar'dan video çekeceğim. O zaman Hakkı olmayacak. Evet, önceden ha 8 bite mi öldün?
Evet ben almayacağım. Aa ben öldüm bu arada.
Tamam.
Öldüm ben.
Önceden aslında Hakkı benim şeyimdi. Montajcımdı. Benim montajcımdı. Sonra ona dedim kanal aç diye. Sağ olsun beni kırmadı. Evet, benim de bir puanım oldu. 1-1. Şu an gidiyorum. Havada, karada, suda.
Tamam tamam kendi problem.
Baksana, havada, karada, suda.
Bir şey diyeceğim, çok iyi değil mi ya? Bunun derisini yapalım mı? Bunun derisini yapalım bak.
Havada, karada, suda, her yerdeyim ben.
Derisini yapalım inşallah. Bu sakın gel, sakın gel, sakın gel.
Öldüm ben, öldüm.
Öldüm öldüm.
Tamam. Herkes, ikimizin de bir puanı var.
Tamam sen bir sonra öldün, bir sonra öldün.
Evet.
Evet.
Yeni gelecek Nani için şey göstereceğim. Çıkarmaya çalışacağız. Ben de o ara kutu biriktiriyorum. Şu an bir mega kutum var. İki tane de büyük kutum var. Onu sizle birlikte videoda açacağım. Hatta o videoda Hakkı da olabilir.
Evet ben olayım, evet benim.
Belki. Bir tane video çektik zaten. Tera çıkarmaya çalıştık.
İbo senin karakterini hile ediyorum var ya.
Oğlum adam benim için enerji kırdı ya. Şu an arkadaşlar sol elimi kullanmıyorum. Sadece sağ elimi kullanıyorum. Evet.
<laughs>
Almak üzereyim.
Öldüm ben.
Evet, bir jeton aldım.
Öldüm ben.
Tamam, izle o zaman beni. Ne ara öldün ya?
Ben izliyorum.
Sen şu an videosun değil mi?
Yardım edeyim bakalım sana.
Eminsin. Video olduğuna eminsin değil mi sen şu an?
Evet. Oğlum çok iyi gitmiyorsun sen var ya, sen çok iyi oynuyorsun sen. Evet, solda kimse yok. Bak ileri korkma bak intikamdan o beni öldürdü, o beni öldürdü, intikamdan. Ne hayır öldü, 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 öldü.
Ama öldüm.
Oğlum şimdi
Sıralamaya girmedim ya. Giremedim.
öldüm. Ama öldüm, hayır. Kaçıncı oldun, kaçıncı oldun?
5. falan oldum ya. Bakmadım. Neyse ama bayağı uzun dakika geçiyor ya. 6 dakika oldu. Ben video çok kısa olacak diye şey yapıyordum. Bayağı uzun sürecek sanırım. 15 dakika en fazla sürer.
Harbi ya çok zor. Böyle botlar ama
Sen hala videoda mısın? Evet ya, çok zor. Ama yanımızdakiler bot olunca bir sonraki siz geldiğinizde de şey olacak ama arkadaşlar geldiğinde herkes Mike olduğu için daha iyi olacak.
çok zor.
Nedeni herkes daha zorlu zorlu gidecek.
Abi çok iyi olacak.
Evet, gidiyorum.
Evet.
Özgürlüğe.
Ben şu an büyük oldum şu anda. Allah Frank başlıyor şu anda.
Şu an 9 8 kişi var, dikkatli ol. Ben kaça kaça gidiyorum sadece. Kaçıyorum. Ateş atmak yok. Tek amacım kaçmak. Evet, ben pustum.
Ben bıktım. Öldün mü sen?
Pustum pustum. Ne ölmesi? Evet, şu an iki telefon kullandığım için biraz ses kötü gelebilir. Hakkının sesi. Evet.
Evet.
Kaç kişi kaldı? 6 kişi. Son 3 kişi daha ölmesi gerekiyor. Burada Pam'le şey dövüşüyor. Bo dövüşüyor. Evet, 4 kişi. Bir kişi daha ölmeli. Hakkı, sen yaşıyor musun?
Yaşıyorum ben şu anda.
Ortaya doğru gidiyorum ben. Gelebilir misin? Sen neredesin şu an?
Gelebilirim. Ben şu an ikinciyim ben şu an.
Neredesin sen? Ne? Pam geliyor sana doğru. Ha, buradayım.
İkinciyim ben şu an.
Pam var orada.
Neredesin bak?
Yukarıda Pam, yukarıda.
Nerede? <laughs> Çok iyi.
Evet. Evet. Ben kazandım şu an. İkinci, kaçıncı oldun Hakkı?
Ben beleş oldum. Ben kazandım.
Evet, ben kazandım. İlk üçe girdim hem de...
İkinci oldum. İkinci oldum ben. Ben kazandım.
Hayır, sen kazanmadın. Ben ikinci oldum. O yüzden ben kazandım.
İşte biliyorum sen kazandın.
Çünkü ben senden daha üst rütbeye geldiğim için ben kazanmış oluyorum. Nasıl bekledim seni.
Evet ben benim.
Aa, maç başlamış.
Maç başladı. Oho.
O zaman 2-0.
Ben şuraya pusacağım ya.
Hayır, öldüm, evet. Şu an senin ilk üçe girersen
2-1. Öldü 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 öldü.
sen ilk üçe girersen
2-1. 2-1 şu anda.
finale geçeceğiz, evet.
2-2 beraberlik olacak. Beraberlik olacak.
Nereden biliyorsun? Belki öleceğim. Kaç kişi kaldı? İzlemeye geçiyorum şu an. Evet, 5 kişi. Dikkatli ol. Helal. O 8 bit öldürdü beni ya. İntikamımı alsana.
Kim öldürdü?
8 bit. Neyse, sen orayı kır.
Ben alırım ben.
Evet, kır orayı. Ha, şimdi tam ortasına mı düştün? Bir saat onlarla uğraşacak şimdi.
Harbi ya. <laughs> Çok güzel.
Uy!
Kaç kaç kaç.
Hayır ya. İkinci girdim. İlk kutuya girdim. İlk kutuya girdim. Hayır, ilk kutuya girdim.
Ah be. Kaçıncı oldum?
İkinciyim. İşte bu. İkinci oldum.
Evet. Şu an arkadaşlar maç 2-2.
Son maç. Son maç. Hayır, belki son maç olmayacak. İkinci olacak falan ya.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun son maç olduğunu? Ya ikimiz de sıralamaya giremezsek?
Sen ne diyorsun ya? Biliyorum. Öldüm öldüm ben. Aa, kesinlikle öldüm. Ölmedim lan. Oha, ölmedim.
Ben öleceğim sanırım.
Ben de öleceğim sanırım ya. Ama öldüm ben sanırım. Ölmedim.
Öldüm. Evet.
Öldüm işte bu.
Sen kime öldün?
Ben ölmedim ki.
Ama büyük ihtimal öleceğim.
Öldüm, şimdi öldüm. Karlı öldüm. Öldüm ben. <laughs> Ben daha maça başlamadan ikimiz de öleceğiz dedik, öldük biz de.
Evet. Şu an ikimiz de kazanamadık.
Yok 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 yok, böyle bir şey yok.
Ne kadar şomazlıyım değil mi?
Evet.
Ben pusmaya gidiyorum.
Tamam. Ben de kapısına gideceğim şimdi. Bir de doğru pusacağım. Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç. Bu arada zıplayınca botlar seni şey vuruyor.
Evet, bir kill. Bir killim var şu an. Aha, öldün mü sen? Ben de aynı Jess'i öldürdüm.
Aa, öldüm ben. Evet, sen kazanmış oldun. Ben izliyorum seni şu anda, geldim ben.
Evet, öldüm.
Arkadaşlar bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar siz de.
Evet, 5 like istiyorum şu an bunun için.
5 like, 10 like olsun, 10 like.
Ha, bu arada size kötü cini var ya, onu kullanmak istiyorsanız şu anda size bir tavsiye vereyim. Benim o videoma 10 like getirin. Nusra videoma. Evet, bana bug'a girdi oyun.
Evet. Ne oynayalım.
Evet, şu anda oyun bana bug'a girdi. Kımıldayamıyorum. Elimi kıpırdatamadım, öldüm.
Arkadaşlar lütfen 10 like atın. Lütfen 10 like atın. Ben de öğrenmek istiyorum.
Evet.
Sizinle oynamak istiyorum ben de.
Çocuğa bile vermiyorum ya.
Bak bana bile vermiyor. <laughs> İbo bir şey yap. İkimiz ilk üçü girersek ne olacak ya? Oynayamazsam var ya.
Şu an benim telefonum gitti.
Hapşır hapşır duruyorum. Yenildin mi sen? Sen yenildin mi?
Ben daha 9. oldum. 9. mu 10. mu oldum? Benim telefonum şey oldu. Bug'a girdi.
Oha gerçekten ben kalmadım.
Dokunmatiği bozuldu herhalde. Son bir kişi kaldı.
Kazandım, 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 kazandım.
Helal lan.
Şimdilik bu maçı öylesine yaptık zaten.
İkinci oldum kazandım. İkinci oldum.
Bunu öylesine yaptık ama
Kazandım oldum.
diğerine kazanırsam hesap vereceğim. Ya da Brawl Pass'ten kademe atabilirim size.
Evet.
Ama sizin de gelmenizi istiyorum.
Evet. Şimdi ne olsun bir dakika? Challenge'ımız ne? Challenge'ımız ne olsun?
Yok, videomu sonlandırıyorum burada. Ve akşam bir de Nulls Brawl videosu çekeceğim.
Tamam.
Nulls Brawl videolarımın herhangi birine 10 like gelirse açıklamalara linkini koyacağım.
Evet.
Linke tıkladığınızda indirebilirsiniz. Kesinlikle virüs mürüs yok. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.